İmam-ı Şafii rahmetullah aleyh kendisi bir ümmi Şeyban Ra'iye bağlanıyor. Ahmet bin Hanbel Hazretleri bir mesele için bunu arıyor. Nerede deyince Şeyban Ra'i'nin diyor dergahında. Allah Allah, alim bir zat nasıl oluyor da ümmiye talip oluyor? Geliyor. O mübarekte oturmuş İmam Şafii Hazretleri Şeyban Ra'iye şöyle bakıyor cemaline, siyim siyim ağlıyor. Ahmet bin Hanbel Hazretleri içeri giriyor, selam veriyor, dönüyor İmam Şafii'ye. Anasının yanında sabi yavru gibi oturuyor. Bak ya Ahmet, bu ümmiden ne bekliyorsun deyince ona dönüyor İmam Şafii Hazretleri, sen kalden bahsediyor, bu halden bahsediyor diyor. Halden, bunda ledün ilmi var, Allah'tan alıyor, bize geliyor. Sen ise halden bahsediyor. Ve döndükten sonra o da istihare yapıyor. Ben diyor hakir gördüğüm Şeyban Rai Hazretlerini gördüm rüyamda. Anladım ki nefsimden konuşmuşsun. Nefis meratibini ilmi yönden aşmak mümkün değil. Demek ki neyle aşmak lazımmış? Ha, bir mürşid-i kamile tabi olmakla. Yol nedir? Bir mürşid-i kamile varmazsan olmaz diyor. Ve onu elinde tutuyor. Şeylere baktığın zaman Osmanlılara, her Osmanlı padişahı bir mürşid-i kamilin dizi dibine oturmuş, ondan manevi feyiz almış. Hangi Şeyhülislam'a bakarsan, Şeyhülislam'larda oturmuşlar, bir mürşid-i kamilin eteğine yapışmışlar ve ondan manevi feyiz almışlar, şeyh sülüklerine devam etmişler.